Selam arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün Kingdom Come Deliverance'i devam oynuyoruz. Evet, son bölümde yanlışlıkla çekimi kısa durduracağım ama tamamen durdurmuşum. Onun için maalesef 20. dakikadan sonra bitmişti bölüm ama sıkıntı yok. Şimdi biz böyle devam edelim. Hatta kayıt etmemişim diye ta başa attı güne. Hepsini tekrardan <laughs> yapmalıydım. Yani anahtarı çal, şunu yap, bunu yap. Ve yaptım, tam oranın önüne gelecektim çekimi, yani o teslim edecektim üniformaları. Tam yaklaşmıştım, birden yağmacılar beni yağmaladı ve öldürdüler. Ve güne kaydetmedim. Hepsini tekrardan yaptım. <laughs> Ve nihayet yaklaştık ama ormanın içinden gidiyorum çünkü korkuyorum güne yağmalanacağım diye. Çünkü 5-6 kişi birden saldırıyordu arkadaşlar. Bir de köpek yanında vardı. Köpek sesi geliyor bu arada. Vallahi ses de yaklaşıyor. Eğer güne yakalarsalar işimiz biter arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi 5 kişilerdi artı bir köpek. Vallahi kaç, ne kadar hızlı olursan ol köpek sana yetişiyor. Tutuyor seni. Oraya buraya savuruyor. İnşallah köpek sesi gelmez arkadaşlar. Az yaklaştık bayağı ama o ormanın içinden korkudan gidiyoruz. İnşallah çok yüksek değildir. Ayağımızı da burktuk. Al işte. Başa bela zaten burada bir yerdelerdi. Büyük ihtimal. Varana kadar sakatlanacağız ya. Aha ses geliyor. Al işte bak sesleri geliyor. O deminki yağmacılar. Ben şu gölün içine koşacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü burada bir yerde yağmalanmıştım demin. Tam şu yolun üstündeydi.
Oh, ich kann nicht weiter. Die Strömung könnte mich in den Tod reißen.
Bak. Ev de orada, aslında bayağı yaklaşmışız. Şuradan gitsem bir şey yapamazlar büyük ihtimal. Şu kenardan. Eğer günü yakalarlarsa dediğim gibi arkadaşlar sıkıntı olabilir. Onun için şuradan <laughs> gidiyor. Hadi bakalım. Keşke kaydetseydim. Geldik. Of, başardık bu sefer. Bir yerde kayıt etmeliyim arkadaşlar. Kesin. Baysek burada mı? Baysek? Ben geldim. Baysek'ti değil mi? Aynen Baysek. Selam.
Gott sei mit dir.
Arkanı dönüp niye saygısızlık yapıyorsun? Önünde önünde konuşalım normal. Çanta mallarını sat, benden istediğini yaptım.
Die Sache ist erledigt.
Gut gemacht. Kannst kaum erwarten, davon zu hören. Hoffentlich prügelt Hauptmann Robert den Kommandanten Windelweich.
Acaba neden sinirli? Evet, 250 verdi. Bu arada 120 de kaybettim arkadaşlar. Çünkü hırsızlık yaparken bekçi beni iki kere yakaladı ve 60 altın istedi. Yani ikinci deneyişte kayıtlar silindi diye. Benim için başka işin var mı diyelim mi? Diyelim.
Hast du noch eine Aufgabe für mich?
Oh ja, du kommst gerade recht.
Tabii, tabii ki de.
Ich könnte ein Pferd gebrauchen. Und da ich es für mich selbst will, muss es ein kräftiger Hengst aus den Ställen von Merhojed sein.
Ya, at hırsızı olacağız arkadaşlar.
Das wird kein Zuckerschlecken.
Ich weiß. Darum zahle ich auch gut.
At hırsızı. Senin için atı çalarım.
Ich besorge dir dein Pferd, aber wehe, es lohnt sich nicht für mich.
Keine Bange. Aber komm ja nicht mit einem klapprigen Gaul an.
Eşek getirelim bu adama. Tamam, bunu hallettik. Çalıntı malları satalım. Eğer satın alıyorsa çalıntı malları nasıl satabilirim? Çalıntı malları sat.
Ich habe hier Dinge, die ihren Besitzern abhanden gekommen sind.
Aha, mal sehen, was wir da machen können.
Yapabiliriz. Mesela sat. Evet. Hırsızlık malı. Şu var. Şu var. Şu var. Şu var. Şu da var. Bizim sopamız mı diyor? Şu var. Evet, bu kadar. Ne kadar verirsin? Sepeti denetle. Pazarlık yap. Fiyatı yükseltmeliyiz ama. Ne kadar istiyor bizden? 6. Pazarlık yap. Anlaşmaya var. Ne kadar veriyor? Tüccar varlığı 1000. Tüccarda 1000 para var. 1000 yani. 1000. Gerçekten 1000. 1000 altın var. Pazarlık yapalım.
Besprechen wir den Preis.
Ja?
Biraz yükselteceğiz tabii ki. 68. Yo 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 yo. 70. 73. Bak başta 85 diyelim. Tamam mı? 85 diyelim.
Pech gehabt.
Hiç mi kabul etmiyor? İtibar kaybedildi. Çalıntı malları sat.
Ich habe hier Dinge, die ihren Besitzern abhanden gekommen sind.
Aha, mal sehen, was wir da machen können.
Çok fazla indik ya. Tamam. Şimdi satıyoruz tekrardan. Şunu sat, şunu, şunu sat, şunu sat, şunu sat. Sonra şunu da sat. Evet, bu kadar. Sepeti ekle, pazarlık yap. Tamam, şimdi o kadar fazla inmeyeceğiz.
Lass uns über den Preis sprechen.
Klar, warum nicht?
Evet. Ne kadar veriyormuş? 62 veriyor. Biz diyelim hadi bana 72'ye kabul ederim.
Weil du's bist.
Das klingt interessant. Ein bisschen weniger und ich bin zufrieden.
Ne kadar? 66. 70'e ne dersin?
Wir sind hier fertig, das führt zu nichts.
Aa!
Scheiße! Hey, ein Taschendieb!
Yo, yanlışlıkla, yanlışlıkla. Yanlışlıkla dostum, sakinleş. Zaten sen de hırsızsın. Ne fark eder? Çanta sat.
Ich habe hier Dinge, die ihren Besitzern...
Aha!
Acaba saldıracaklar mı, az kaldı? Merak ettim. Yanlışlıkla basılı tuttum ya. İyi. Sat. Sepete ekle. Pazarlık yap. Şimdi fazla gitmeyeceğim.
Reden wir über den Preis.
Selbstverständlich.
İlk önce çok az veriyor. Ne oldu? Al abi, sat bakalım.
Sind wir uns einig?
Na dran. Geh noch ein bisschen runter und Hand drauf.
Al.
Siehst du, ich wusste, wir werden uns einig.
Galiba biz... Aha. Adam fırladı. Şikayet etmeye mi gidiyor bize? Hırsız hırsız şikayet etmeye gidiyor. Abi bu şimşek gibi koşuyor ya. Evet, şikayet ediyor. Al işte. Hırsızların beteri olduk arkadaşlar ya. Bütün nerede hırsızlık yaptıysak herkesten yakalandık şu ana kadar. Şimdi o zaman arkadaşlar bu görevleri devam etmeden önce şu değirmene dönelim. Kabul et. Buraya döndükten sonra atlat uzak dur. Şeye doğru yol alacağız. Rata'ya doğru. <clears throat> Ama ilk önce bir buraya dönelim. Bir amcayla konuşalım. Bakalım o ne diyor. Ne var ne yok diye. Ondan sonra yavaş yavaş değirmene doğru, değirmen diyorum, Rata'ya doğru yol alırız. Dayı. Amca pardon. Ne var ne yok.
Beste Gesundheit.
Hırsızlığa nasıl bulaştın? Ha bir soralım. Merak ettim ben de gerçekten. Acaba nasıl bu hırsızlığa başladı? Büyük ihtimal fakirlikten ama bakalım belki de başka sebepleri vardır.
Du hast ein ehrliches Handwerk. Wieso drehst du krumme Dinger?
Schlechte Zeiten. Die Ernte ist ausgefallen und es gab nichts zum Mahlen. Maul zu stopfen. Also was hätte ich tun sollen? Und das, während sich die hohen Herren in der Burg und die Kuttenträger im Kloster die Bäuche vollstopfen. Wo bleibt da die Gerechtigkeit?
Ha, fakirlik.
Also hast du sie selbst in die Hand genommen, nicht wahr? Und nun nimmst du dir, was du willst?
Zieh die Rübe aus deinem Arsch und mach die Augen auf, Heinrich. Kriege kommen und gehen, doch alles bleibt beim Alten. Die Armen krepieren und die Blaublüter fahren alles ein.
Wir müssen sehen, wo wir bleiben. Also was schert uns die beschissene Moral?
Tamam anladık. Kızdı adam biraz. Bu arada bizim üniformamız fazla güzel değil arkadaşlar. Bunu bir zaman sonra değiştirelim. Yine yan deneme yapalım. Tamam, fazla bir şey de konuşamıyoruz bu adamla. Şimdi bir evin içine girelim. Zaten birkaç eşyamız daha vardı burada herhalde. Aynen. Hırsızlık malı yok da bunlar küflenmiş yemek falan var. İnanılmaz. Antik harita burada. Değerli bir şeyler bulabiliyoruz herhalde. Bunu da sonra yaparız. İlk önce bir rataya bakalım çünkü bize at lazım. Bak arkadaşlar, ilk olarak bir at lazım. Güzel bir elbise, üst baş lazım. Bu arada karnımız da aç. Hemen yemek yiyeceğiz, az kaldı. Şu kapıyı kapatayım. Başkası çorbamızı yemesin. Evet. Üst baş lazım doğru dürüst. Sonra zaten biraz rahatlayacağız. Bu arada Teresa dışarıda oturuyor. Artık ne yapıyor? Yemek yiyor herhalde. Öğlen yemeği yiyor. Evet, ilk işimiz o arkadaşlar. Onun için ilk önce Rata'ya gidip bunları halletmeliyiz. Şundan tencereye at diyor. Yemek yokmuş. Biz ne yiyeceğiz? Yemeksiz kaldık. Tanımıyor mu bizi? Mut benim. Benim Mut. Pardon. Şuradan bu ne? Teresa. Aslında Teresa'yla da konuşabiliriz. Ondan da.
Ach, Mann, hab ich Hunger.
Evet, karnımız aç. Şu önde bir kamp ateşi gibi bir şey vardı hatırlıyorsak arkadaşlar. Orada bir çorba vardı, onu içebilir miyiz acaba? Şu evin ya da şu evden hırsızlık yapalım. Elma çalalım bak şurada varsa eğer. Yok. Pardon. Yemek var mı sizde? Hep hırsızlığa kaldık. Yumurta mı çalsak? Acil bir şekilde bize bir şeyler lazım. Atıştırmalık. Abi ben yumurta çalıyorum. Arpa da var orada ama. Şşt. Dostlar, yumurta bıraktınız mı bize? Evet, bir yumurta var. Yiyebileceğim ama böyle. Gören olmadı inşallah. Bir deneyelim. Yumurta bırak. Eşya bilgileri bırak. Yiyemiyormuşuz. O zaman bir yerden çorba, morba. Arpayı da büyük ihtimal yiyemiyoruz. Hani var, domates falan var mı burada? Yok abi.
Köpek derisi. Köpek derisi mi arkadaşlar? Siz cidden köpekleri mi öldürüyorsunuz? Vallahi köpek derisi yazıyor burada. Yanlış görmüyorum. Sargı. Siz nasıl bunları koruyorsunuz anlamıyorum. Bunlar sizin derinizi şey diyor. Bak burada satıyor. Şşt, pardon.
Du könntest dich zumindest anständig kleiden, bevor du dich in der Öffentlichkeit zeigst.
Ratay konusu, iş konusu olur mu? İş konuşalım. Evet, yemek bir şey satmıyor ama köpek derisi var bu kadında ya. Bunları hiç kanım ısınmadı. Belki ama evlerinde yemek vardır. Böyle kişilerin yemeğini çalmalıyız. Vallahi tam, tam bir hırsız olduk artık. Ne lan? Şikayet mi etti? Yo. Şu kapıyı kapa. Köpekler gelmesin. Sonra gidip şuradan yemek yiyelim. Bunlar köpekleri öldürüyor ya. Saçmalığa bak. Çok kolay. Tam hırsız olduk ya. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Biz sadece yemek yemeye gelmiştik aslında. Evet, çorba. Ye. Evet, karnımızı doyurduk arkadaşlar. Aslında onlardan bir şeyler çalmayalım. Sadece karnımızı doyurduk. Şimdi evden çıkabiliriz. Evden çıkalım. Çıkalım. Köpek karşımıza çıkacak. Evet, sakince adam yatıyor içeride. Allah Allah. Sabah sabah ya da öğlen öğlen kadın çalışıyor, adam yatıyor. Ne hal? Ne iş? Evet, geri dönelim. Biz nereden gelmiştik ki? Şuradan gelmiştik ya. Bizim değirmen burada da herhalde. Aynen bak, Teresa oturuyor. Gidip bir Teresa ile konuşalım yola devam etmeden önce. Selam Teresa. Ne var ne yok?
Hast du schon gegessen?
Yemek yedin mi? Yedim ama komşuda yedim yani. Evde kalmamıştı bir şey. Evet, çok güzeldi.
Das Brot war sehr gut. Hast du es gebacken?
Ja, freut mich, dass es geschmeckt hat.
Ekmeği bu yapmış. Niye konuşmuyorsun? Bu kadar mı?
Solltest du dich nicht ein wenig zurechtmachen?
How did you manage to İngilizce oldu ya. Scarlett hakkında bir şey sormak istiyorum. Biraz yürüyelim mi? Yürüyelim mi ya? Yürüyelim hadi.
Was machst du so? Ich meine, würdest du... Also, wollen wir spazieren gehen?
Spazieren gehen? Das würde ich sehr gern. Aber jetzt nicht, Heinrich. Gib mir etwas Zeit, mich einzuleben, ja?
Biraz zaman lazımmış.
Schade, aber wie du meinst.
Es liegt nicht an dir, Heinrich. Es passt einfach gerade nicht.
Tamam olur, sıkıntı yok. What's dog wandering are you here?
Wo hast du den Hund her? Er kommt mir bekannt vor.
Erkennst du ihn denn nicht?
Köpeği nerede bulduğunu bana tanıdık geliyor.
Köter, der Hund vom Skalitzer Fleischer.
Mat.
Ah, natürlich. Als ich dort war, um meine Eltern zu begraben, bewachte er seine Leiche. Ein treuer Freund.
Şimdi hatırladı o köpeği nerede gördüğünü.
Warum ist er hier?
Als wir dich hierher karrten, nahmen wir ihn mit.
Evet.
Seitdem treibt er sich hier bei der Mühle herum.
Bizi buraya getirince onu da beraber almışlar. Ondan beri buraya alışmış köpek diyor. How's the dog doing?
Wie geht es ihm?
Nasıl peki? Durumu nasıl?
Deutlich besser.
Çok iyi.
Ich werfe ihm Fressen zu, wann immer mein Onkel gerade nicht hinsieht.
<laughs> Amcam bakmayınca yemek atıyorum diyor.
Verhungern wird er nicht.
Ha, amcası bakmayınca köpeği yemek atıyormuş gizlice.
Und wie denkt der Müller über den Hund?
<laughs> Peki amcası ne düşünüyor?
Er mag ihn nicht.
Sevmiyormuş köpeği.
Wie das?
Nasıl yani?
Wenn er ihn sieht, brüllt er und sagt, dass er nun noch ein Maul zu stopfen hat und ihn häuten wird.
Gördüğünde bağırıyormuş diyor. Şimdi birinin daha mı karnını doyuracağız?
Herrje.
Das änderte sich auch nicht, als Köter einen Hasen aus den Wäldern brachte. Gegessen hat er ihn aber natürlich gerne.
Ich könnte mal mit ihm reden.
Das wäre Zeitverschwendung.
Bir konuşmalıyız onunla. İşte tavşan da avlayıp getiriyormuş köpek. Ama yiyince seve seve yiyormuş amcası bunun. Ama güne de köpekten nefret ediyormuş nedense.
Hört Köter auf dich?
Auf mich? Nicht besonders. Er hat seinen eigenen Kopf und ich bin nicht streng genug.
Ah, verwöhntes Biest.
Ach, er kennt einfach nicht viele Kommandos. Aber um ein Stück Fleisch betteln, das kann er gut.
Seit wann kümmerst du dich um ihn?
Prinzipiell, seit wir hier sind. Manchmal läuft er weg, aber er kommt immer zurück. Oft ist er den ganzen Tag fort. Ich glaube, er streunt gerne umher.
Schlecht scheint es ihm nicht zu gehen.
Ja. Ja. Ich mag ihn, aber er erinnert mich zu sehr an Spitzer, weißt du? Ich will nicht immer an Skalitz denken. Aber vielleicht magst du ihn ja mitnehmen.
Ich?
Köpeği bize vermek istiyormuş.
Ihr würdet euch sicher gut verstehen. Er ist ein feiner, liebenswerter Hund. Bei dir wüsste ich ihn in guten Händen.
In der Schmiede hatten wir nie einen Hund. Wir brauchten keinen.
Komm schon. Er hat niemanden.
Lütfen diyor, kimsesi yok. Götürelim ya. I take him. Götüreceğim.
Ah, na schön, ich nehme ihn.
Seve seve götürmüyor ama.
Er wird mich unterwegs bei Laune halten.
Hab Dank, Heinrich. Na los, geh zu ihm.
Evet, şu an bir köpeğimiz var arkadaşlar.
Er treibt sich irgendwo hier herum.
Kız da sevindi. Ama niye sevindi? Kurtuldu diye mi köpekten? Dur güne bir konuşalım. How did you manage to survive?
Wie ist es dir eigentlich in Skalitz ergangen? Ich meine, während des Angriffs und...
Skalitz'e ne oldu diye de soruyoruz. Onlar saldırırken.
Du weißt schon.
Das ist eine lange Geschichte und keine schöne.
Çok uzun bir hikaye diyor.
Sicher, dass du sie jetzt hören willst?
Şimdi dinlemek istediğine emin misin? Emin değilim. Eminim diyelim.
Sicher.
Also gut.
Tamam. Şimdi hikayeyi anlatıyor bize. Yani onun yaşadığı hikaye.
Es war ein Tag wie jeder andere.
Her günkü gibi bir günmüş diyor.
Und ich tat, was ich jeden Tag Zu tun pflegte.
Ve her gün yaptığımın aynısını yapıyordum. Yani günlük yaptığı işleri yapıyordu.
Ich stand vor den anderen auf.
Öbürlerden daha erken kalkmış o gün.
Es war ein schöner Morgen.
Güzel bir sabahmış.
Die Sonnenstrahlen waren gerade dabei, den nächtlichen Frost zu vertreiben.
Güneş ışıkları buzlu yerleri yavaş yavaş çözüyormuş.
Wer ist denn da? Komm her. Und ein Windhauch trug den Geruch des Morgentaus und Frühlings zu mir.
Rüzgar bahar kokusu burnuma doğru getiriyor diyor.
Ja, guter Junge. Ich wollte alles erledigen, bevor die anderen im Haus aufwachen.
Kimse kalkmadan hızlı bir şekilde her şeyi tamamlamak istiyormuş.
Und an diesem Morgen war ich besonders emsig.
Yani hazırlamak istiyormuş. <clears throat> Herhalde bize geldiği gün hani sevinç içinde gelmişti ya. Çivileri almaya, hatırlıyoruz değil mi? Ya bize aşık diye mi böyle kalktı acaba? Merak ediyorum.
Wohlan, die Arbeit ruft. Ich muss Spitzer und die Hühner füttern, das Unkraut jäten. Ich erledige das besser, bevor Vater aufsteht.
Aa, şimdi kızı oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi babası kalkmadan bütün işleri halletmeliymişiz diyor. Ve DLC bu herhalde arkadaşlar, bilmiyordum. Tamam, bütün işleri hemen halledelim. Gel buraya dostum. Konuş. Food, praise, sack, stay, other commanders. Başka yemek verelim.
Sieh mal, was ich für dich habe. Ganz lecker.
Bak bakalım sana ne var. Çok lezzetli ama <laughs> hiçbir şey de yok maalesef. Bakayım. Praise.
Feiner Hund. So ist's recht.
Sack.
Mal sehen, ob du hier etwas erschnüffelst. Such.
Bir şey bulabiliyor mu diyor. Köpekten bir şey arattırıyor bak. Köpek şimdi bizim için bir şeyler arıyor. Buraya kazmaya başladı ama bir şey bulamadı. Dostum yoksa bir şey mi buldu? Isırgan otu buldu aynen. Topla. Belki çay yaparız. Bakalım daha ne diyebiliyoruz. Sex day. Kal demek. Other commands. Aggressive, heal, free. Bir de özgürsün. Demek ki köpekleri böyle kendimize şey edebiliyormuşuz. Evet bakın bizi takip ediyor şu an. Gidelim şöyle. Bütün işleri hazırlayalım, yapalım, edelim.
Diyeceğim de arkadaşlar bunu da bir dahaki bölümde yapalım. Şimdi bugün de burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölümde de Theresa ile oynayacağız. Yani Theresa'nın hikayesini görmüş olacağız. Güzel bir bölüm olacak. Bakalım Theresa neler yaşamış o gün. Yani savaştan önceki gün neler yaşamış. Bize anlattığı şeyi kendimiz yaşayacağız. Evet, umarım beğendiniz arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.